Merhabalar. Suyumuzu domuz gelmiş, burada patlatmış, dişlemiş ve büyük bir su faturası geldi maalesef. Ee, şuradaki patlağı ilk başta geldim. Elektrik bandıyla yaptım, olmadı. Bakın domuz ayak izleri. Şimdi e, burada da domuzun e, yattığı, oynadığı yer. Bakın bir sürü domuz gelmiş. Bizim suyumuzla burada alem yapmış. Şimdi ben de ne yapacağım? Ee, şuraya şuraya bant uyguladım. Buradan çok kötü fışkırıyordu. Burayı iki taraftan kesip ucunu bağlayacağım. Şimdi geçici bir e, çözüm bulacağız. Buradan da ortalama bir iki yüz metre boru bizim eve doğru iniyor yukarıki yoldan. Şimdi onun için bir çözüm uygulayacağız. Bakalım nasıl olacak. Görmüş olduğunuz gibi bu ara aparatı bağladım. Şimdilik e, su sorunumuzu inşallah çözdük. Yani şu an ev eve su veremiyoruz çünkü çok su fışlatıyor. Buradaki bakın domuzlar burada komple oynamış. Burada istediği gibi eğlenmişler. Bu ağacın tavanına kadar su vuruyordu buradan fışlayan, fırlayan su. Yanındaki boru da bizim yan komşumuzun suyu. O da ona Allah'tan şans vurmamış, bize vurmuş. Yapacak bir şey yok. Yukarıdan bakın, buradan geliyor. Ben direkt buradan çıkamıyorum. Arka taraftan dolanacağım. Size de şöyle bir bahçe, e, orman turu attırayım. Bir nevi orman. Ama ormanın içine e, genelde zeytinlik. Bakın çam ağacı da varmış burada. Çam ağacı çok güzel kokuyor. Ben hastasıyım. Böyle değişik meyveler de var. Ee, şunu da göstereyim. Şu da dikkatimi çekti. Şu ne acaba? Şu meyve midir? İlk defa görüyorum. Şunu görmüştüm. Frenk üzümü tarzı bir şey ama büyük ihtimal yenmiyor. Biraz da sizi evimizin üst tarafını gezdireyim dedim. Ben de şu an doğada tek başınayım. Şimdi yukarıdan su saatimizi kontrol edeceğiz. Açacağım. Açma aparatı aldım. Aldım da ee, acaba nerede?
Arkadaş, suyu açma aparatı cebimdeymiş, onu buldum. Şimdi direkt çıkamıyorum tabi. Bu arsalardan tırmana tırmana çıkayım dedim. Başımıza bir talihsiz olay daha geldi. Su, e, su saatlerimiz, iki komşumuzun işte beraber bağladığımız saatlerimizi e, sen gel sağanak yağışta dibi komple e, yerinden çıksın, e, aşağı doğru düşsün. Su faturalarını toplayan genç bizi aradı, söyledi, gelin burayı yaptırın dedi. Bakın tırmanıyorum böyle. Bir de dün akşam gittik komşuyla. Ee, onları tamir ettik. Çimento, beton döktük. Bu da işte bakın farklı arsa. Burada hep zeytinlikler var. Burada da zeytin toplama zamanı yavaş yavaş gelmiş. Bu ne ağacı? Ha, bu da evet tabii ki zeytin. Bakın yavaş yavaş kararıyor. Şu an yeşil zeytin aşamasında. Yakın zamanda da bunu gelip toplayacaklar işte yer sahipleri. Burada toprak çok değerli. Şimdi bizim borumuz da yan arsalardan geçiyor. Yani günün birinde şey de diyebilirler. Ya hortumunuzu ya çekin ya gömün diyebilirler. O sorunla da karşı karşıya kalabiliriz. Bakın üst tarafa geldim. Bizim borumuz hala devam ediyor. Komşunun borusuyla. Ben de rampadan peşine. Burada da bu arada bakın bir tane koç kafası buldum. Bir tanesini de daha deminden aşağıya götürdüm ben. Bizim arsaya. O koç kafasını yıkayıp evin bir köşesine asayım diyorum. Dekor amaçlı. İşte doğa hayatı böyle. Şu an kayalıkların arasından falan gidiyorum. Tabii yılan falan da çıkabilir. Korkmuyorum da değil. Ama ilk güne kadar korkmuyorum çünkü insan alışıyor. Yılana da alışıyor. Akrebe de, çiyana da. Bakın burada üst mahalle bizim. Burada da evler var. Hatta şurada tarım araçları var. Çok da hoşuma gitti şöyle bir manzara. Eskiden küçükken köyde bunları gözlemlerdim. Çok hoşuma giderdi, köyde oynardık. Bakın zeytinlere. Zeytin göstereyim biraz.
Evet, Fethiye zeytini. Bunlar olgunlaşacak biraz daha, sonra toplayacaklar. İşte salamura yapıp satacaklar. Bayağı bir yukarı çıktım arkadaşlar, bakın. Burası da bizim su saatlerimizin yeri. Burada bizim üst mahalle su şebekesi var. Buradan alabiliriz dediler alırsak. O yüzden biz de maalesef bu su hattından aşağı çektirdik. Bakın. Burada su saatimiz. Alttaki bizimki. Üstteki komşununki. Buraya da e, yıkılmıştı. Biz dün akşam geldik. Buraya beton döktük. Dikleştirdik. Şimdi buradan aşağı doğru gidiyor. Ortalama üç yüz iki yüz metre falan gidiyor. Burası da köyümüzün üst tarafı. Burada da mis gibi doğanın içinde. Buranın manzarası biraz daha güzel. Burada da yaşıyorlar. Şurada da bir herhalde bir abimiz var. Sütü galiba bu abi getiriyor bize. Süt satıyor. Biz de alıyoruz. Bu yukarıdan bir manzara göstereyim. Buradan manzara biraz daha güzel. Köyün ismini de merak ediyorsanız Fethiye Gökben Köyü. Burada yalnız buranın yerlileri Göben diyor. Evet. Bizim arsamız da işte şu mavi evin biraz daha e, bizden tarafta olan kısmında. Yalnız manzaraya falan bakın. Mis gibi doğanın altı. İşte doğada yaşayınca da böyle domuzlar falan kemiriyor. Bize söylemişlerdi domuzlar kemirir, dikkat edin ama gömün diye. İşte vaktimiz olmadı, yapamadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi burayı suyu açacağım, bakacağım bakalım nasıl olmuş. Evet, şimdi suyu açtım. Maalesef açar açmaz saatim dönmeye başladı. Bu benim için üzücü haber. Şimdi bağladığım yerlerden o zaman büyük ihtimal gene kaçırıyor. Ee, bakalım ne yapacağım. Yani köydeki sıkıntılar olmasa e, tabii daha iyi olacak. Bakın buradan buraya kadar geliyor. Buradan aşağı gidiyor tabii. Buradan aşağısını e, geçemiyorsun. Kenarlardan dolaşman gerekiyor ama su önemli tabii, susuz hayat olmuyor köyde. Canım sıkılıyor. Çocuklarımız var. Eşimiz var. Bu akşam da bir misafirimiz gelecekti açıkçası. Böyle sorunlarla maalesef uğraşıyoruz. Evimiz, arsamız aşağı tarafta. Allah, su patlamış, aşağıdan ses geliyor. Gideceğim ya, ne yapalım yani. Yaptığım yer aslında olması gerekiyordu. Bayağı sıkıştırdım elimle o ara kabloyu ama niye olmadı?
Bilmiyorum yani. Tamam işte köy güzel, yaşam güzel ama yani böyle şeylerde insanın canını sıkıyor. İşimi gücümü bıraktım. Günlük işlerimi bıraktım. Şu an bunlarla uğraşıyorum. Bayağı da açıkçası sıkıcı. Şu an ses geliyor maalesef. Maalesef bakın nerelerden atlıyorum. Canım da çok sıkılıyor da. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Of. Büyük ihtimal oradan yine patladı. Ses geliyor. Oho. Bayağı bir ses geliyor yani bu domuzla. Oo, olmamış orası. Orası olmamış. Bayağı kaçırıyor nedense. Of of. Bakın. Orası olmamış. Acaba aşağı tarafta mı olmadı? Ya bu niye olmadı? Onu da bilmiyorum yani. Şimdi gelip gene bakacağım. Yukarı çıkacağım. Bir daha kapatacağım. Aşağı geleceğim. Uğraşacağım. Bir de buradayken bir de aşağıdakine bakalım. Aşağıdaki acaba oldu mu? Aşağıda da bağladığım bir nokta vardı. O olmuş mu? Onu da bilmiyorum. Acaba olsun, bakın. Şurada da bir noktadan daha kaçırıyordu. Ya gelmişken ona da bakayım da. Bir daha uğraşmayayım. Of. Bakın. Burada herhangi bir su kaçağı yok. Şöyle. Aa, bu da buradan kaçırıyor, görüyorsunuz. Bunlar iyi olmamış. Niye olmamış onu da bilmiyorum açıkçası. Bakın bu da buradan kaçırıyor. Of of. Canım gerçekten çok sıkıldı. Şimdi yukarı çıkıyorum. İki bağladığım yerde olmamış. Su kaçırıyor. Bir daha yukarı çıkacağım, kapatacağım, bir daha uğraşacağım. Aslında çok güzel yaptığımı düşünmüştüm. Çok da sıkmıştım. Ellerim çok acımıştı ama ne yapalım? Yani şuraya bakın. Şuraya bakın, mahvolmuş. Atıyor. Yine gideceğim yukarı. Böyle bir şey yok yani. Yakın bir yerde değil. Böyle gidiyoruz.
İkinci denememde başarılı oldum. Yukarı çıktım, bir daha suyu açtım. O bağlantı yerlerinde bir hata etmişim. Ee, onun bir videosunu izledim. Şu an taktıktan sonra su kesmeyi bıraktı. İki tane ek yaptım. İşte bakın şu an kaçırmıyor. Çok mutluyuz. Şu an kaçış yok. Benim gördüğüm kadarıyla yağmur da başladı. Şimdi artık domuzlar, komşuyla görüştük. Domuzlar dedi bir daha gelir. O bölgede dedi. Ee, yatma, yeme içme pozisyonu yapar dedi. Bakın domuz nasıl burada yatmış, eğlenmiş. Ama bizim boruyu da kemirmiş. İnşallah gelmez. Bir daha, bir daha uğraşmayız. Buna bir çözüm bulacağız. Bu hortumlarımızı gömmemiz gerekiyor açıkçası. Çünkü bizi bayağı zorladı. Faturamızı patladığı için sonradan haber aldık. Bir on on beş kat, on beş yirmi kat hatta fazla para ödeyeceğiz maalesef. Bakın ikinci yaptığımdan da buradan su kaçırmıyor. Bakayım şöyle kontrol edeyim. İyi kaçırmıyor. Şimdilik mutluyuz ama kaçırmayacağının garantisi yok yani. Kaçırmasa bile domuzlar gene gelecek. Büyük ihtimal bir süre sonra gene buradan içecek. Şimdi eve doğru şuradan inelim. Bakın zeytinler de dalında. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Evimiz de burada. Şimdi oraya doğru bir hamle yapacağım bakın. Atlaya zıplaya gideceğiz evimize. İşte bu borular da burada. Buralarda da ek yapılmış. Borumuz yetmemiş. Usta buradan ek yapmış. Bakın eve geldik. Son durum böyle.
Emrah eve geldi. Şu kemirmelere bakar mısınız? Şurayı patlatmış resmen. O fışkıran boru bu şekilde ve bu boru gerçekten şu kalınlıkta, bayağı kalın bir boru. Yani bunu nasıl dişlemiş hayvan anlam veremedim. Bakın burada da öyle. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Ben şok oldum ya. O kadar kalın bir boru ki yirmi beşlik atü boru bu. Ee, mi ne öyle bir şeymiş kalınlığı. Bayağı bir kalın bir şey bu. Yani bunun dişlemesi çok şaşırttı beni. Zaten iyicene uğraşmış böyle. Her yerini ısırmış, ısırmış, ısırmış. Sonra bir tanesi gelmiş herhalde yapmış. Bakar mısınız şuralara? Ben şok oldum. Bugün de böyle paylaşmak istedik sizinle birlikte bunları. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımızın altına yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.